Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz. Sizlere hazırladığım modelin motiflerine bu iki rengi seçtim. Krem ile pembe rengini seçtim arkadaşlar. Modeli sizlere anlatmak amacıyla. Ve çimenini de yeşil yaptım. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenini yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerinden veya zeminden yapabilirsiniz. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim model de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine güzel duran bir model oldu. Ve şunu da belirttikten sonra model yapım aşamasına geçeceğim. Ara boşluğuna gördüğünüz gibi dört tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Her zaman belirttiğim gibi ben modeli sizlere anlatmak amacıyla dar tutuyorum ara boşluğunu genelde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu modelde aynısını yapmışım. Ve bununla ilgili de bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Ve şimdi yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sizinle birlikte yeni giriş yapmış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum hemen. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve ardından sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Daha önce üç tane yapmıştım arkadaşlar. Bununla birlikte dördüncü oldu ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir iki kez doladım. Yine sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine aynı kutucuğa giriş yapıp üçlü trabzan yaptım. Ve iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. İlkine iki tane, ikincisine üç tane ve bu beşinci oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. Yuva olacak sekiz tane zincir. Ve ilk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Ve şimdi yaprağını anlatacağım arkadaşlar. Yaprağımız üç bölümden oluşuyor. Öncelikle ilk bölüm, bölümünü anlatacağım. dört tane zincir, iki kez doladım.
Oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi üç tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bu üç oldu. Yuvaya giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Tığımı ilmeğimden çıkartıyorum ve beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım arkadaşlar. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. İlkini iki zincir, ardından ikişer seçerek top pardon ilkini beş zincir, ardından ikişer zincirle toplamda yedi tane olacak. Ve bu yedinci yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi on bir tane zincir ve on bir. Yine ip tığımı çıkartıyorum ve beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu arada yaprağın üçüncü aşaması bu ve kapattıktan sonra yine önce beş tane zincir, on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp bağladım. Ardından ikişer zincir çekerek toplamda, toplamda on bir tane pırpır yapacağım. İlki beş zincir, daha sonra ikişer zincirle devam ediyorum. iki zincir ve sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle saymam lazım. yedi tane oldu. sekiz, dokuz, on ve bu on bir oldu. Yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Ardından bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra üç zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek üç trabzan yaptım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak ve üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yine üç zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra beş zincir ve tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ardından pırpır yapmaya başlıyorum. üç tane zincir iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Ve işlem aynı arkadaşlar. beş zincir çektim. Trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım buraya ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine üç zincir iki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve beş zincir trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Modelin çimeni bu kadar arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Yine dört tane pırpır yaptıktan sonra beş zincir çekerek ardından beş tane de üçlü trabzan yaparak devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Çimenini yapmış oldum. Bu arada telefonum neden odaklanmıyor? Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Bir yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yaptım. İpimi öncelikle sık iğne ile bağladım. Ardından bir, iki ve üç tane zincir bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. iki ve iki çektim. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra üç tane zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir bir kez doladım. Yine yuvaya giriş yapıyorum ve iki iki çekerek üçlü trabzan yap, ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Yine üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra üç zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine üç zincir bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve yine ikili trabzan yaptım arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra şöyle üç tane olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçünü de yapmış oldum. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört tane zincir, üç tane zincir, üç tane zincir çekerek ikili trabzan yapmıştım arkadaşlar. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ara geçişte yine dört tane zincir ve yine üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine dört tane zincir ve yine üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan dört zincir ve yine üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine dört tane zincir ve yine üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve yine kapattım sık iğne işlemiyle modeli ön yüze çevirdim.
Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş tane bölümümüz oluştu. Hemen sıradakine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından bir, iki ve üç tane zincir iki kez doladım. Giriş yaptım. Aynı bölüme dört tane zincirden oluşan bölüm ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve şimdi üç tane zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. İlkini beş zincir, ardından üçer zincirle toplamda beş tane pırpır yapacağım. üç zincir ve sık iğne ile bağladım. üç zincir ve sık iğne ile bağladım. Bununla beraber beş oldu. Yine aynı bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. dört tane zincirden oluşan ilkini yapmış oldum. Şimdi sıradaki dört tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ve ardından yine önce üç tane zincir iki kez doladım ve giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve işlem aynı. Şimdi beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine üçer zincir çekerek devam ediyorum pırpır yapımına. Buraya da yine beş tane yapıyoruz. İlki beş zincir, ardından üçer zincirle toplamda beş tane işlem aynı arkadaşlar. Yine beş tane yaptıktan sonra dört tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile ve burada da aynı şekilde devam ediyorum. üç zincir çektikten sonra üçlü trabzan yaptım ve beş zincir çekip devam ediyorum arkadaşlar. Motifi de böyle devam ediyor. Yine güzel bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum, olumlu ve olumsuz. Tüm yorumlara açığım. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonuncu yuvaya giriş yapıyorum. dört tane zincirden oluşan arkadaşlar. Buraya da işlem aynı. Önce üç zincir, ardından iki kez doladım. Giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve şimdi beş zincir çektim öncelikle. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından üç zincir çekerek devam ediyorum.
Yine toplamda beş tane olacak. İlki beş zincirden, ardından üçer zincirle devam ediyorum. Ve bu sonuncu beş tane yaptıktan sonra yine dört tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım sık iğne ile, ardından iki zincir ve hemen motifin yanındaki pırpırın tepesinde bulunan beş zincirden oluşan bölme girişi yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Şöyle şunu hemen tersten yakacağım. Tersten yakıp tersten ütülüyoruz nemli bir bezle arkadaşlar. Ve şunu elimle düzelteceğim. Şu anda model ütüsüz arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben modeli anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey arkadaşlar. Nasıl tercih ediyorsanız, nasıl seviyorsanız öyle yapacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Bu arada model ütüsüz. Ütülendikten sonra daha güzel duracaktır. Şöyle elimle bir düzeltip tekrardan göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.